Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, derginin kurtları. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu benim için dünyalar anlamına gelir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Oyuncu Barış Baktaş'ın son açıklaması magazin dünyasında bomba etkisi yarattı. Barış Baktaş'ın dostça sohbetinde oyuncu Yağmur Yüksel'den eşi diye bahsetmesi eşi Gülüm Baktaş'ı çılgına çevirdi. Ünlü çift arasındaki bu gerginlik magazin gündeminin en çok konuşulan konularından biri oldu. Barış ve Gülüm Baktaş uzun süredir evliler ve ilişkileri birçok kez magazin gündemine gelmişti. Ancak Barış'ın Yağmur Yüksel'e yönelik bu beklenmedik açıklaması, özellikle Gülüm'ün tepkisiyle ciddi tartışmaların fitilini ateşledi. Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel'i yakın çevresine "karım" diye hitap etmesi aslında samimi ve esprili bir bağlamda gerçekleşse de bu sözler Gülüm Baktaş tarafından farklı algılandı. Gülüm, eşinin bu tür ifadeler kullanmasına çok sinirlendi ve tepkisini sosyal medyadan gizlemedi. Gülüm Baktaş, arkadaş çevresinden edindiği bilgilere ve kulis dedikodularına göre bu durumu, "Bu tür açıklamalar evliliğimizde güven sorununa yol açtı" şeklinde değerlendirdi. Çiftin arasında bu yüzden soğukluk yaşandığı, tartışmaların sıklaştığı da söyleniyor. Yağmur Yüksel, Barış'ın sözlerine ilişkin henüz kamuoyuna net bir açıklama yapmadı. Ancak yakın çevresi, Yağmur'un bu durumdan oldukça rahatsız olduğunu ve istemeden de olsa bu kaos ortamından uzak durmaya çalıştığını iddia ediyor. Oyuncu Yağmur Yüksel'in Barış'la dostluğunu sürdürmeye çalıştığı, ancak bu tür açıklamalar nedeniyle gereksiz yere zor durumda kaldığı iddia edildi. Bu durum özellikle sosyal medya kullanıcıları arasında büyük tartışmaya neden oldu. Kimileri Barış'ın sözlerini samimiyet ve espri olarak yorumlarken, kimileri de çizgiyi aşan bir davranış olarak değerlendirdi. Magazin dünyasında Barış ile Gülüm Baktaş arasındaki bu gerginliğin, çiftin evliliğinde kalıcı sorunlara yol açabileceği yönünde söylentiler dolaşmaya başladı. Özellikle Barış'ın açıklamalarının ardından Gülüm'ün sert tutumu ve Sosyal medya paylaşımları, evliliklerindeki güven duvarlarının zedelendiği izlenimini verdi. Çiftin yakın çevresi, aralarında yaşanan bu kriz dönemini nasıl aşacakları konusunda temkinli konuşuyor ve tarafların birbirlerine karşı daha anlayışlı olmasını umuyor. Kariyerinde başarılı projelerle adından söz ettiren Barış Baktaş'ın özel hayatındaki çalkantılar hayranları arasında üzüntüye neden oluyor. Gülüm Baktaş'ın ise bu kriz karşısında güçlü kalmaya çalıştığı ve evliliğini kurtarmak için çaba sarf ettiği biliniyor. Ancak Barış'ın "karım" ifadesiyle ortaya çıkan bu kriz dergi sayfalarına taşındı ve uzun süre konuşulacak bir konu haline geldi. Çiftin önümüzdeki günlerde vereceği tepkiler ve açıklamaların bu gerilimin seyrini belirleyeceği görülüyor. Bunu